Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle internet üzerinden yaptığım gratis alışverişinden bahsetmek istiyorum. Aldığım ürünleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle şöyle bir banyo lifi aldım. Eclipse'in. Eclipse'in ürünlerinin neredeyse tamamı yüzde elli indirime girmişti. Ee, bu lifi iki buçuk lira gibi bir fiyata aldım. Gayet güzel, yumuşak bir yapısı var. Daha sonra şöyle bir yara bandı aldım. Bu ellili suya dayanıklı yara bandı. Bence her evde bulunması gereken bir ürün. Daha önce yirmi dörtlüsünü falan almıştım herhalde. Güzel, memnun kaldım. O yüzden bundan iki adet aldım hatta. Daha sonra şöyle bir banyo temizleyici aldım. En çok şaşırdığım ürünlerden biri buydu. Ben bunu küçük bir şey bekliyordum. Ve işe yarayıp yaramayacağını tereddütteydim aslında. O yüzden geldiği gibi denedim. Gerçekten banyodaki lekeleri falan gayet güzel alıyor. Bir de dört lira gibi bir fiyatı vardı bunun. Bence ürün parasını hak ediyor yani. Siz de indirimde falan denk gelirseniz kaçırmayın bence. Şöyle bir Berni ıslak bebek havlusu aldım. Bu ellili olanlardan. iki lira gibi bir fiyatı vardı. Güzel bir ürün. Daha sonra şöyle bir el ve vücut kremi aldım. Daha önce de bundan almıştım. Bu yüzden hem çevremdekilerine hem de aileme tekrardan almak istedim ve tavsiyede bulundum. Gayet güzel bir ürün. Herkesin evinde bulunması gerekiyor. Ben bundan üç adet aldım hatta. Şöyle. Daha sonra Eclipse'in şöyle bir saç fırçasını aldım. Bu da altı lira gibi bir fiyatı vardı. Zaten normalde tarak fiyatları neredeyse on on beş lira gibi. Güzel bir ürün. Şöyle bir maxi ağda seti aldım. elli dört adet içinde bulunuyor. Ee, yorumları falan güzeldi. Ben de yorumlarına dayanarak aldım. Kullanınca yine açıklama kısmına eklemeler yapabilirim. Bu da on lira gibi bir fiyatı vardı. Gayet uygun bence. Daha sonra şöyle bir onlu yüz maskesi aldım. Bu çilek aromalı. Gerçekten de çilek gibi kokuyor. Ee, bu da dört gibi bir fiyatı, dört lira gibi bir fiyatı vardı. Gayet uygun. on adet, üç katlı tek kullanımlık maskeler işte. Şöyle bir leopar desenli saç fırçası aldım. Ee, bu da altı lira gibi bir fiyatı vardı. Normalde almaya kalksanız zaten on beş yirmi lira gibi bir fiyatı var. Ee, yara bandından iki kutu aldım demiştim. Ee, böyle bir sıvı sabun Benri'nin. Daha önce de bunu normal mağazasından almıştım ve gayet memnun kalmıştım. Bunda üç buçuk lira gibi bir fiyatı vardı. Güzel lavanta kokulu, gayet hoş bir ürün. Ee, şöyle bir saç fırçası daha almıştım. Bu da dört yetmiş beş gibi bir fiyatı vardı. Bu da gayet güzel. Fırçası falan hepsi sağlam bir şekilde geldi. Bu da Eclipse'in. Eclipse'in ürünleri indirimdeydi demiştim zaten. Güzel bir ürün. Sonra bir yirmi beş kuruşa şöyle bir oksidasyon suyu aldım. Bu da saç, e, saç boyama işlemlerinde kullanılıyor falan biliyorsunuz zaten. Bundan da iki adet almıştım. Ve yanında üç liralık şöyle bir saç boyası aldım. Koyu kahverengi. Bunu da denersem açıklama kısmına eklerim. Umarım memnun kalırız. Oksidasyon suyundan iki tane almıştım. Dedim zaten. Sonra Himalaya'nın şöyle bir bebek sabununu aldım. Bunu kendim için aldım. Güzel bir ürün. Kokusu falan da gayet güzel. Yorumları falan da güzeldi. Umarım işe yarar ve memnun kalırım.
Hmm. Sonra şöyle on beş liraya bir parfüm aldım. Bunun da yorumları falan gayet güzeldi. Kokuyu yani hissetmeden, yani kokuya, kokusuna bakmadan aldım daha doğrusu. Ama yorumları falan güzeldi. Umarım memnun kalırız bundan da. Ee, sonra Beauty'nin şöyle üçü bir arada e, temizleme, peeling ve maske jelini aldım. Daha önce bu markanın aynı bu serisinden temizleme jeli kullanmıştım. Gayet güzel bir üründü. Yani güzel temizliyordu. Umarım bundan da memnun kalırız. Sonra şöyle bir deodorant. Bunu daha önce de almıştım. E, kokusu falan gayet güzel ve kalıcı. Neredeyse iki gün ve iki üç gün gibi bir hani kalıcılık süresi var. Bence alınabilir bir ürün. Ve altı lira gibi bir fiyatı vardı. Gayet uygun ve güzel bir ürün. Şöyle bir diş macunu. Ee, bu ürüne çok kötü diyemem. Daha önce de mavisini kullanmıştım. Güzel, ideal bir temizliği, temizleme etkisi var. Bu da iki yetmiş beş gibi bir fiyatı vardı. Bence çok ucuz. Zaten normal diş macunları yirmi yirmi beş liradan aşağı değil. Hmm. Şöyle incirli zeytinyağlı bir şampuan aldım. Bunu daha önce mağazadan da almıştım. Gerçekten saçları yumuşacık yapıyor. Güzel bir etkisi var. Ve ürünleri de zaten şu şekilde jelatinli bir e, jelatinleyerek gönderiyorlar. Yani ürünler dökülmeden çok sağlam bir şekilde geliyor. Ee, sonra şöyle bir saç kremi aldım. Bunu da bilmiyorum. Yorumları, yorumları güzeldi. Umarım bundan da memnun kalırız yani. Ee, şöyle bir duş jeli aldık. Kokusu falan gayet güzel diyorlar yorumlarda. Ben daha açmadım. Açıp kokusuna falan bakınca yine açıklama kısmına bir şeyler ekleyebilirim. Ama kocaman bir litre. Ee, bu da yedi lira gibi bir fiyatı vardı. Bence çok uygun. Son olarak da şöyle maskaralar aldım. Şu sarısı, e, sarısı yedi lira gibi bir fiyatı vardı. Bunun da sekiz buçuk lira gibi bir fiyatı vardı. Bunu daha önce de kullanmıştım. Ama sarısını daha kullanmadım. Açmadım da. Bunu yine açıklama kısmına ekleyebilirim. Bu daha önce de aldım. Gayet memnun kaldım. Hani birçok markayla yarışabilir bir maskara. Kıvırma etkisi falan da güzel yani. E, fırçasını da şimdi daha önce aldığım maskaradan size göstermek istiyorum. E, şöyle. Şöyle yamuk bir fırçası var. Bence gayet güzel. Kıvırma etkisi falan gayet iyi. Dediğim gibi birçok markayla yarışabilir bir maskara. Tavsiye edebilirim yani. Ee, bu ürünleri hepsini yüz yirmi lira gibi bir fiyata aldım. Bence gayet uygun. Birçok ihtiyaç, birçok ihtiyacımı karşıladım yani. İşte siz de tavsiyelerime kulak verip alabilirsiniz ürünleri. Memnun kaldığım dediğim ürünlerden gerçekten memnun kaldım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Hı.